Herkese yeniden merhabalar. Space Engineers iki ile ilgili bir tane e, video paylaştılar. Denizaltı yapmışlar bir tane, onu gösteriyorlar. E, ama gördüğümüz kadarıyla daha henüz bayağı şeyde, nasıl desem, daha bayağı yolu var gibi. Ama burada ilk defa gördüğümüz bazı şeyler var. Şu iticiler. Bunlar muhtemelen sağa sola küçük küçük dönen, döner diye tahmin ediyorum. Başları çünkü hareketli gibi. Su iticilerini ilk defa görüyoruz. Demek ki yeni bir motor tarzı daha eklenecek oyuna. Ve şurada, bak şurada gözüküyor mu? Bir farklı bir tür daha var itici. Bu pervaneli gibi bunlar, atmosferik gibi biraz daha. Bunlar jet motoru gibi. Ki muhtemelen jet motoru diyecekler. Jet skilerde olan. Evet. Bu şekilde. Güzel, güzel, güzel. Marekine ağzımıza bir parmak bal çalıp bize tuvalet göndermeye devam etsin. Görüşmek üzere, bye bye.